Herkese selamlar, bugün sizlerle Squid Game'e katılıyorduk. Söz verdiğimiz gibi hafta sonu beraber. Ses yüksek gelmiş. Heh, tamam. Size söz verdiğimiz gibi geldik. Oynayalım bakalım. Oh kanka. Gel sen de team olarak. Numaramız kaçmış lan? üç yüz yetmiş, tamam. Join our Discord server using invite code Shrimp Game. Katılın diyor, tamam. Gerek yok. Bugün sizlerle Squid Game oynayacağız. Bakalım kazanabilecek miyiz? Ben sanmıyorum. Ölürsek ne yapalım? Bir challenge koyalım. Brawl Stars'taki en kötü aksesuarı alacağım. Tamam. Güzel challenge. En kötü aksesuarı alacağım. Şimdi yapamazsam en kötü aksesuarı alacağım. Ve bunu da istemiyorum. Tabi bende olan karakterlerle. E, diğer karakterleri alamadım yani. yirmi saniye kaldı. otuz sekiz, otuz dokuz, tamam. Neyse, bence bunu kazanabileceğiz ya. Ben en çok misket oyunu gelirse ko- e, kötü olur. Yani misket oyunu geldi mi anlamam. Çünkü full İngilizce ya. O İngilizceler de biraz yani yüksek İngilizce seviyeleri. Yani öyle görmüştüm en son oynadığımda. Bence kazanabiliriz ya. Bir cam, cam oyunu sıkıntı. Eğer oyunda troll yaparsa adam boku yedik. Evet. Gördüğünüz gibi ana salon. Daire üçgen kare. Bence alabiliriz ya. Aynen. Cam test satın al. Satın alındı. İt de satın alındı şeyde. İti ben Mingle oyununda belki kullanabilirim. E, zaten camı herkes biliyor. İlk önce onlar kullansın, en sonlarda biz kullanalım. Belki adam troll yaparsa en azından tersine doğru atlarız. O da var yani. İlk önce onlar yapsın. Şurada duralım ya. kırk altı kişi kaldı. Bak çoğu kişi reddetti oyunu. Geldiler. Zaten bu sahneleri biliyorsunuzdur. Yani sıradaki oyunumuz ne olsun? Sizler yazın bu sefer de. Yani oyun çekelim böyle. Ama yazılılar başlıyor. Yani yazılardan sonra çekelim ha. yedi, beş. Yazılardan sonra devam ederim yani. Yaz tatili yaz var ya, ben ne videolar çekerim. Canlı yayında açılacak artık yakında. İlk canlı yayınımız yarın e, bir Brawl Stars için çekeriz herhalde. İki buçuk dakika. İki buçuk saniye ama hallederiz. Kırmızı ışıkla başlamış. Hastane. Green light. Hoppa.
Oha. Öldürün lan şunu. Öldürün lan. Oğlum bu adam ne yapıyor lan? Bu adam hile yapıyor böyle. Oh. Yemin ederim. Çok rahatladım. Abi en kötü aksesuar almak istemiyorum. İstemiyorum, istemiyorum, istemiyorum. Hayır, hayır. No, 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 no. Hoppa. Bitti. Evet. Şurada duran kişiyi hatırlıyor musunuz? Bunu edit yapacağım. Git lan buradan. İttirme. Hepinizi ittiririm. Allah'ım belalı. Aa, adam ses kullanıyor. Abi adam ses kullanıyor. Aa, ne diyor la acaba? Anlamıyorum ki. Bir şey diyor ama anlamıyorum. Aa, bir şeyler konuşuyor. Video alıyor değil mi lan? Ha, alıyor tamam. Oyun bitti zaten. Oo, of of of. Dol kanka dol. Acaba kaç T L lan? Evet. Bugünkü sorumuz acaba bu yukarıda kaç para var ve bu ka- e, kaç T L? T L. İnşallah akşam olmaz ya. Oo, akşam olursa yandık. Akşam olursa şöyle saklanalım. Allah dur. Ne oldu lan? Aha. Şemsiye gelmesi yok muymuş? <laughs> Kesin Mona Lisa çıkacak. İyi izleyin. iki. Oo, iyi. Korkuyorum şu an ama yapabiliriz. Oha, şemsiye çıkmış yanındaki elemana. Ben bu oyunu önce de oynuyordum zaten. Ben bu oyunu önce de oynadım. Bu kadar basit de. Gerek bile yoktu. Evet, ilk ben bitirdim. Aa, ben bu oyunu önceden oynadım. Şuraya saklanacağım.
Yani en yukarıdakilere saklanmaya mahkum kaldık. Ha, tamam. <clears throat> İzleyelim bakalım neler yapıyorlar. bir, iki, üç. Oo. Bunların hepsi elense brr. <laughs> Öldü mü? Öldü mü? Aga be. Kırdım mı bari? Aynen. Bu eleman iyi gibi. Bu adam beni öldürecek. Oo, iki adam öldürdü. Oğlum şu öldürmek ne kadar zevkli bir şey lan. Keşke ben de orada çalışsaymışım. Bay bay kanka. Kesin öldün. otuz, yirmi dokuz. Ya başka ne oyunlar? Aha kurtardı. Aha. Kız mı kaldı? Aha tek kız kaldı. <laughs> Kız kaldı sadece. Sadece kız kaldı ve eğlenecek büyük ihtimalle. Eğlenmesi büyük kötü olur normal. <laughs> Kesin şemsiye falan çıktı. Şemsiye de bu kadar zorlanmaz ki oğlum. Kesin şey var. Mona Lisa. Gitti mi? Bitti. Herkes bitirdi. Lan ben ne yapıyorum burada? Lan lan lan. Lan lan. Birisi beni oynatmış. Oğlum ben şurada değil miydim? Brr. Oradan ta şuraya gelmişim. Oo, neyse. Sıkıntı yok. Saklanacağız abi. Ya da dalak mı lan? Dalsak şimdi ölme ihtimalimiz var. Aynen, bu çok sıkıntılı bir durum. Şimdi biz burada kalarak bence en iyisini yapıyoruz. Neyse dur bakalım. Sıradaki oyun. Ah, en kolay oyun bence. Ya bu oyunu bütün YouTuber'ların oynadığı şey yaparsanız yani, yani bildiğiniz normal bir oyun yani. Bir oyun alt tarafı. Eğleniyoruz abi. Ee, güzel güzel. Tamam. Takıma gerek yok yani. Direkt tek başımıza. Burada da şey yapacaktık. Ne yapacaktık? Şu iki de göreceğiz. Unuttum lan ben burayı. Ben burayı unutmuşum. Burada şey var. Taş var sanki. Aynen. İki de taş var. Taş yapacaktık biz. Allah. Şurası bak tam uygun. Aynen yaptık. Bu eleman konuşuyor ama ne diyor anlamıyorum. Troll yok. Ah be. Uf. Rafa Silva gol atıyor. Evet, en zoru. Harbi şu ana kadar gördüğüm en zor oyun. Yapamadım. Yanlışlıkla bastım. Bu arada bunu çok yanlış yaparsam ölüyorum.
Dikkat. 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 Son. Bitti. Acaba ne konuşuyor lan? Nasıl dinliyoruz ki? Skin de o kadar iyi değil ha. Tek de bunu döndürüyorum ya. Bunda sıkıntı yok da. Canlı yayında ne yapalım ha? Canlı yayında güzel bir oyun bulacağım. P U B G yüklemeyi düşünüyorum da şu an. P U B G oynarız ha. Öğrenelim şu oyunu. <laughs> Ve bitti. Gel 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 gel. Ben beraber bitirek. Belki takım olmak isterim. Güzel. Geldik. İlk kim bitirdi? Ha, bitirdim. Oha lan, ilk sen mi bitirdin? Ayı. İzleyeceğim orada. Her zamanki gibi insanları izlemek benim için çok iyi bir şey. O'yu da yedik. O, o başka var mı? Bu da benim gibi bekliyor. Hadi lan. Gitsin oğlum. Gitsin oğlum. Öleceksin lan. Oha. Bu eleman öldü. Ama hala mutlu. <laughs> Hadi oğlum. Bu eleman yapamayacak. Sen de öleceksin. Aga be. Sona kadar geldi ve öldü. Gihun. Gihun da öldü. Gihun öldü beyler. Aha. Gel baba gel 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 gel. Yiyeceğiz o yemeği, yemekleri. Hepsi var. Güzel bir oyun gelsin amin ya. Can, burada şey cam köprü gelebilir ya da şey gelecek ya. Ben bu akşam olacak. Şimdi akşam yapacaklar. Yapmıyorlar da. Yapmıyorlar abi. Ya buranın frontman'i yok mu? Şöyle. Aha. Korktuğum yer geldi. En kötü aksesuar almaya hazırlanacağım gibi. Aha kolay bence. Güzel. Of çok kötü attık ya. Ne olur atma. Alma alma. Ay, teşekkürler. Yes. Yes. Buldum ben şeyi.
Ah be, çok yüksek. Abi bu çok zormuş. Bir dakika dur. Alırsam çok iyi alacağım. Çok az attım ya. Atma da. Yes, teşekkürler. Yes, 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 yes. Aldım, aldım. Aldım şu an, güzel, güzel. Dört tane kaldı adamın. Ne olur atma, ne olur atma. Hayır. De. Başla. Ezberledi adam. Anladım la ben. Zamanı bekleyeceğiz. Hadi lan kaçır. İki tane oldu la adamın. Oo. Hii. Hayır atama. Atama la. Hayır. Abi. Hayır yo. Biraz bekleyeceğim. Ölme. Beklesem bile. Atamaması lazım. Kazandın mı? Yes. Yes be. Öl. Öl. Ne oldu lan? Öldün mü işte? Öldün mü? <laughs> Uf. Daha güzeli gelsin be. Birazcık daha içeyim. Mingle gelmez. Mingle gelirse kolay olur. Au. Oo, yandık. Birazcık da üzülmüşler. Abi siz de. Evet sen de. Evet güzel. Oyna.
Korkuyorum. Uf, tam başkası. Başkası. Ben yokum abi. Ben yokum abi. Başka diyeceğim bir test yok mu? Şu kadar oldu. Teşekkürler. Hazır mısınız? Bitti. Bu kadar da. Güzeldi. Çok odaklandım. Yalan yok. Konuşamadım bile. Uf, final. Alırsam bu e, yani like atacaksınız. Like atacaksın, tamam mı oğlum? Like atacaksın. Ölebilir misin daha? Hadi la kazanayım la şu kadar para la. Abi lan şu kadar parayı kazansam. Uf. Finalistim. Ben supiyim abi. Supi. Yandık. Şu an heyecanlı gibiyim. Yani çünkü en kötü aksesuar istemiyorum abi. Adam yiyor lan hep. Son. Hayır hayır öl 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 öl. Döndüm Mevlana. Ölecek gibiyim. Ölecek gibiyim. Döndüm Mevlana.
Gel lan. Gerçek V S gel. Hayır. Hayır. Pusuya yatırdı pezevenk. Dol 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 dol. Hayır, no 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 no. Ben mi öldüm? Ben mi o pezevenk oldum? Oğlum. Öleceksin oğlum. Öldü gibi. Son saniye, son saniye. No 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 no. Öleceğim, öleceğim. Hayır, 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 hayır. Belki can azdı, belki can azdı. Hadi. Ne? Abi. Söz verdim gibi. Yapacağım. Bir dakika dur. Bence buradan anlarız gibi. Of. Kötü oldu ya. Abi nasıl yenildik ya? Buraya müzik bilen koyayım lan. Neyse. En kötü savunmayı. En kötü karakterden seçeceğim. Bana göre en kötü karakter zaten şey de. O dokuz seviye olan değil mi? Yok, yedi idi. Seviyeye bakıyoruz. yedi, altı da yok aynen. yedi olandan. Maxima. Düşmana radyasyondan etkilenmez. Ses mı? İyi gibi bu. Zaten bunun hepsi var. Bir. Bu iyi bir şey yine de neyse. yedi yüz, dört saniye yedi yüz altmış sekiz oluyor. on beş saniye yapış yapış. İyi gibi bu da ne bileyim. Bibi şu an aday gibi. Stres çarkı. Bu da kötü. O kadar iyi bir şey değil ama neyse. Bu iyi bir şey la. Elektrik. Bunun en kötüsü varmış da neyse. Zaman yolcusu hani kaçış yok. İyi durdurma bu da. Bunda zaten var. Frank'te. Yavaşlatma geri gitmek. Ya. Bu kötüymüş.
Ee, bu zaten o Devil. En kötü zaten. Bence en kötüsü bu. Yani o kadar da o kadar iyi hasar vermiyor da neyse. Şirin bence bu. Bu. Bence bu. Ne diyorsunuz? Bence bu ya. Neyse, bence yarınki canlı yayında belirleyelim. Yarınki canlı yayına gelmeyi unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler.